Sizlik var.
Evet. E, tarihi kiliseler var. Turistik maksatla buralara yapılan e, ziyaretler de bu hükümler çerçevesinde mi?
Turistlik maksatla mesela ben e, şimdi e, Ayasofya'ya gidiyoruz. Ayasofya'ya biz kilise diye gitmiyoruz ki. Sultan Fatih'in Vakfiyesi diye gidiyoruz.
Ha mesela İzmir'de Meryem Ana var. Yani en popüler bilinen yerlerden birisi.
Evet. Yani gitmemek uygundur. Yani özel bir maksatla gitmemek uygundur. Ha yanından geçiyordun, baktın, bahçesinden dolandın. Bunlar ayrı şey. Geçen Cizre'ye gidiyorduk. Dir Ömer mi ne varmış o? Dir Ömür mü ne? Orada bir çok büyük eski manastır. Ee, Hacı abi dedi ki Mardin'den bizi götürüyordu bir hacı abi. Bir şuraya bakalım şu manastıra falan. Arabayla yoldan kırdı. Efendim çok eski tarihi bir bina değil mi? İçine bile girmedim. Ama dışarıdan efendim bir manzara bakar gibi kültürel, burada ne varmış? Bunlar caizdir.
Evet. E,
Antakya'da şeytanın e, Dabbetül Arz tarafından gebertileceği e, mağara, bir, önemli bir mağara vardır.
hmm.
Gâr-ı Antakya diye geçer. E, oraya da gittim.
Başka bir ismi daha var.
Oraya da girdim. Gittim. Fakat yine kilise olduğunu şu anda şu duyunca mağaraların içine falan girmedim.
Yani e, siz girmediniz, e, biz girsek bir mahsuru var mı?
Yani merak, şimdi merak saikıyla ama diyorum töhmet oluyor.
Merak sahikiyle ve kültürel turistik maksat.
Ee, başka bakanlar, orada görenler e, Hristiyan zannederler.
Ama artık orası turistik maksatla ziyaret yapılan bir yer olduğu herkesce malum ve bilinen bir yer olması.
Yani orada bir antik bir şey vardır.
Hayır, şimdi siz Malta'da kiliseye gittim, orada da papazla da muhabbet ettim.
Ya kiliseye gitmedim. Biz kapısından yolumuz geçiyordu.
Hayır, anladım ama sonuçta bir papaz efendiyle sohbet ettiniz vesaire filan.
Boştu. Tabii bomboştu. Bomboşken biz oradaki efendim işte yani getir, kimse yok.
Sizin de uzaktan görüntünüz bu soruyu akla getirmez miydi?
Bir ayin yoktu. Merasim anında gitmedim.
İşte ben de ayinsiz ve işte turistik merasimsiz.
Merasimsiz e, ama işte duvarlar var, direkler var, ne varmış, ne yokmuş. Mesela şeydekine girdim. Ne manastırı da çok meşhur. Mısır'da, Sina'da gittim. E, Musa Aleyhisselam'a nida gelen ağaç onun içinde. Adını unuttum şimdi. Meşhur bir manastır. Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eman verdiği rahipler var orada. Emanı olan. Orada mesela Musa Aleyhisselam'ın nida gelen ağaç, mucize ağaç duruyor. Kökü yok, bir şeysi yok. Yerin üstünden böyle bir acayip bir şey kudretten. Hiçbir yerde de diksen e, bitmiyor. Sadece orada var o. E, o ağacı görmeye diye girdim. Müslüman, herkes kapıda bekliyor. Açtılar. O acayip bir manastır. E, efendim, orayı ziyaret için. E, ağacı, mübarek ağacı, Kur'an'da da geçen bir ağaçtır. Ve ağacı kilisenin içine girmedik de bir de efendim sonra orada şeyler vardı. Orada hizmet eden rahiplerin kelleleri böyle, değil mi? yüz tane, iki yüz tane kelle. Bütün o kelleler üst üste böyle piramit gibi. Böyle öyle yani merak, mucip noktalar. Onları müze gibi yani. Müze gibi. Müze gibi girilir. Yani müze gibi. Kültürel bir bilgi birikim açısından. Başka. Ama ayine katılmak. Mesela şeyde de girmek durumunda kaldık. Ee, Beyt-i Laham'da.
Hmm.
E çünkü İsa Aleyhisselam'ın doğduğu yer. Hatta ben onların resimlerini de çektim dergide. İsa Aleyhisselam'ın beşiğinin sallandığı yer, Kur'an-ı Kerim'in bahsettiği yer. Orada bütün İsviçre Cumhurbaşkanları, İsveç Cumhurbaşkanları falan hepsinden sıraya girdik yani. Bu Cumhurbaşkanları bilmem neler. Misafir gelmişler o arada. Girdik. E niye İsa Aleyhisselam'ın doğduğu yer, Allah'ın mübarek buyurduğu yer, mucizelerin zuhur ettiği yer. Orada kiliseyle bir alakamız yoktu. Yani o bölümlere girdik çıktık.
Evet, tabii. Evet.
Yani sebebi muciple olmak başkadır. Böyle bir e, rahatlama, ruhani bir beklenti ile girmek başkadır. O nokta caiz değildir, günahtır. Hele bir de sıhhatine itikad ederse kafir olur. Yani doğruluğuna inanırsa o merasimlerin, dinin doğru hala geçerliliğine, doğruluğuna inanırsa kafir olur.
Evet.